Aha bak bak bak. Kaç bence, kaç bence.
Allah Allah Allah, kostüm değiştiren.
Bunu o da o da vuruyor bir de. Gerçi enerjim çok azaldı, ben gidiyorum. Birazdan bayılacağım ben. Lan bir dakika. Hangisi gerçek?
Kıyafet giyen.
<laughs> Dövün lan şunu.
Tamam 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 tamam.
Simgin yanında.
Meydanda ya, meydanda ya.
Dövün abi, beni dövün.
Gel gel. <laughs> Ben bu arada bayılacağım şimdi.
Beni dövün. Beni dövün beni. Ben de aynı durumdayım.
Ben de.
Aha öldürdük.
Aha.
Tamam.
Bir yazdım bir yaz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar beni niye öldürdünüz?
Oh. Özür dileriz. Sana, çok sana benzemiyor gibiydi. Kaşları daha açık renkti, ben gördüm.
Adamsın, hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Abi ee, bana birazdan görüşürüz çakacaksınız.
Ben şimdi çakıyorum hepinize. Şöyle görüşmek üzere.
Ne oldu?
İyi uykular. Aha geldik.
Hep beraber açlıktan gittik.
Tamam çok güzel. Böyle olursa daha iyi.
İçime bir şey geldi, dümdüz gidelim.
Tamam hadi gel o tarafa gidelim bakalım. Bir şey yok gibi buralarda ya.
Dönmüyor.
Aha, e, köşeye kim dönmek ister?
Hadi gidelim beraber bakalım.
Busla busla sen beni busla ben abi.
Tamam böyle. Tren yapalım.
Aa vurdum burayı. Hadi bulduk, bulduk, bulduk.
Geldik geldik. Oh be şükür. Sağda bir şey var yine bak. Yemek midir? Aa fuse bulduk. Takalım hemen şuraya.
Bir tane daha bulacağız.
Tamam burada bir oda var.
Tamam, e, gençler iki tane daha bulalım.
Buralar boş gibi ya. Başka odaya bakalım.
Ayrılalım mı burada buluşalım?
Ufak bir ayrılalım.
Aha burası açılmış.
Haydi bakalım. Kalan iki taneden sigortayı bulmamız lazım şimdi. Sigortalardan bir tanesi muhtemelen bu taraflarda. Arka tarafı da kaybettim gibi ama hadi bakalım. Yok buralarda ya. Her şey, her yer aynı neredeyse. Hiç farklı bir şey gözükmüyor etrafta. Aha! Derken güzel bir oda bulmuş olduk. Hemen şunu bir diye alalım. Bir içelim bakalım ya. Karnımız acıktı kardeşim. Bu nedir? Yine birazcık daha... Aa, yok. Yok bunların içi de boş. Ama illa bir şey çıkması gerekiyor sanki buralardan ya. Aa bak daha fazla... Aa! Derken diğer fuse'u da bulduk. Çok iyi. Şu dolaplardan bir tane daha çıksa. Buraları boşalttık. Muhtemelen onlar da bir tane bulmuşlardı. Şurada buluşmaya gidelim bir yanlarına bakalım. E, şunların içine de bir bakalım son. Nereden geçebiliriz onların yanına? Bak şu ileriye de geçemiyoruz ki. Onlar yan tarafından geçmiş herhalde benim. Neyse başlangıç noktasına doğru biz bir geri dönelim de şu fuse'u yerine bırakalım. Muhtemelen buralarda daha fazla görebileceğimiz bir şey yok. Tamam. Diğer fuse'u da böyle taktık buraya. Kaldı geriye bir tane. Şimdi buralarda bir bekleyelim bakalım. Bunların geleceği yok muhtemelen. Ben şu taraftan bir onların arkasından gideyim de yardımcı olayım en azından. İsimleri falan da gözükmüyor artık çünkü. Muhtemelen çok uzaklaştılar onlar. Aha birinin ismini gördüm. Şu tarafa doğru bir gideyim bakalım. Belki fuse bulmuşlardır. Ha, buradan ilerlemişler herhalde. Aha ilerideler. Hemen yanlarına bir gidip bakalım bakalım.
Ah altı
Altı.
Ben buldum bu arada, koydum geri.
bulduk. Biz de bulduk
Bak elimde, gel götür bizi.
Tamam bu da son o zaman, hadi gidelim.
sonuncusu.
Hadi götür bizi.
Hadi.
Yolu bilmiyorum.
Ha, tamam götüreyim, gel buradan düz devam. Oh be şükür. Burada bir dakika bu arada. Ben soldan geldim sanki. Bu şu taraftan geldim ben buraya.
on beş insan gibi kaldı benim.
Benim de öyle kaldı. Fuse'u takıp ölebiliriz artık ya.
On dört.
Şuradan geçmiştim sanki. Aynen burası.
Yemeklerin şeyi doldurma işi çok kötü oldu.
Evet ya onlar doldurmuyor, biraz sıkıntı. Ama en azından fuse'u takarsak yeni yerden doğarız öldüğümüzde. Ne şuraya takacağız gel.
Nerede? Nerede?
Burası burası. Dur koy, koymadın galiba.
Tak abi.
<laughs> <laughs>
<laughs> Ne?
Tamam hadi gidelim.
Ne?
Aha hop, ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Oğlum asansör.
Asansör.
Aa, yeni mekana doğru gidiyoruz, hadi bakalım.
Hadi bakalım nereye gidiyoruz.
Ee, şey sanırım bu otel.
Otel mi?
Oo, en korkuncu.
Otel dedim böyle çok büyük.
O
O zaman işler sıkıntılılaşıyor.
Aynen.
abi, aha bir yer buldum.
Abi
Ne
Burası ne lan
birazdan
yazıyor?
böyle?
gebereceğiz.
Şifre bulacağız.
He, şifre mi buluyoruz? Tamam, arayalım bakalım o zaman. Ne diyor? Aa, benim ışıklar gidiyor. <laughs> Tamam. İyi uykular. Tamam, yukarıda bir şey demiyor bu arada ya.
Arkadaşlar gelin.
Kodu bulacağız sadece. Ya şey diyor, eğer kodu yazmanıza rağmen açılmıyorsa sağdaki komutu kullanarak çözebilirsiniz işi diyor da.
Yer.
Tamam hadi dağılalım bakalım bir yerden.
Şey yapalım. E, mesela mavi çıktıysa işte mavi üç falan yazalım.
Aha buldum.
Tamam. Şimdi şuradan ilerleyelim. Bakalım buralarda belki bir yazı gibi bir şey bulabiliriz. En azından ofiste. Ben olsam ofise koyardım çünkü. En azından yemek falan çıkıyor yalandan da. Çok bir işe yaradıkları da yok yani. Şuradan devam edelim o zaman biz. Sağdan. Sanki buradan gitsem bir şey bulacağım gibi hissediyorum ama yok. Geri mi dönüyorum yoksa? Aha. Kapı bulduk. İlk dokuz. Güzel. Mor dokuz. Mor dokuzumuzu not alalım. Tamam. Not aldım ben mor dokuzu. Chat'e yazınca bazen buglanabiliyordu. Ondan chat'e yazmadım ben şimdilik. Şu tarafa doğru yanlarına bir gideyim ben. Buralarda bir şey olmadığını düşünüyorum zaten. Evet, boş herhalde şu an burası. Tamam, bizim şifreli kapıya doğru gidelim. Zaten herkes bir kod bulduğunda bu işi çözeriz muhtemelen. Şuradan sağa dönüp ben devam edeyim bir. Böyle bir kod ekranı da açalım. He, buradan hem renk hem şey şeklinde.
Altuğ.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Mor dokuz buldum ben. Ha, önce yeşil daha sonra diğer.
Aşağıda.
Tamam anladım. O şekilde yazıyoruz. O zaman sen ne bulmuştun?
Aynen.
Mavi yedi.
Mavi yedi.
Seninki mor morumsu gibi herhalde. O, o mu? Yani ikinci sıradaki.
Sanırım.
O zaman yedi dokuz diye gidiyor orası herhalde. Ben şifreyi söyleyeyim size. iki yedi dokuz. Bak. Sonra da beş koyarsın. Enter'lar yok, olmadı. Tamam gidelim. Tamam sen soldan devam et, ben sağa geçeyim.
Tamam.
Tamam hadi bakalım. Tamam buraları bir talan edelim iyice. Belki gözümüzden kaçırdığımız bir yer vardır. Sol taraflara gittiğim için. Yo, bu taraftan geldim ben. O yüzden şuraya gitmeyi deneyeyim bakalım.
Gel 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 gel. Oda buldum.
Geldim geldim. Neymiş burası?
Garip bir yer.
Ha bur- buraya geldim ben de bir şey bulamadım ya. Belki vardır ama. Ha, senin bulduğun yedi burada zaten. Okey. Tamam o tarafa gitmediyseniz öyle gidelim o zaman. Son iki sayımız kaldı. Onları da bize bir verirsen çok müteşekkir olacağım. Masalarda bir şifre gözükmüyor ama. Arkasında vardır belki. Şurada bir kutu var lan. E, aa, yeşil iki bulduk. Tamam güzel. Bir, bir, aa, bir kapı daha var.
Aha.
Gir bakalım sen önden. Ee, boş gibi birazcık. Baitlendik.
Hep beraber öleceğiz birazdan. Abiyi de göreceğiz iş.
Aa harbiden. Bari ölmeden son kodu bulalım ya buralarda.
Evet, o zaman dağılıyoruz.
Tamam sen oradan geç, ben buradan. Hadi bakalım ölmeden son kodu da bulabilirsek çok güzel olacak. En azından buraları tekrar buraya kadar yürümeyiz. Evet bayıldık.
Alo.
Alo. <laughs> Aha oldu galiba lan.
Heh tamam.
Ha.
Aa ses yapmayın diyor. Shift'le yürüyoruz herhalde o zaman burada.
Şey bir sessiz konuşmaya çalışsana da bir nasıl olacak?
Alo.
Hadi.
Belki olur.
Bilemiyorum.
Hadi gidelim.
Deneyelim hadi.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim.
Tamam tamam.
Değil şarkı değiştiğinde
Dur dur ses çıkarmamamız lazım çok.
arkadaşlar çiftle yürüyün.
Yürü yürü. <laughs> Yürü. Kaç direkt.
Çok sağlam vuruyor.
Ona.
Oo ben kaçtım. Altın gel.
Yürü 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 yürü.
Alt.
Oy çok fena vuruyor. Ben gidiyorum. Aa, öl öldüm. Evet vurmak çok işe yaramadı sanırım. <laughs>
Biraz sağlam oturttu.
Evet evet okkalı bir Osmanlı tokadı varmış. Kral öyle bir dövdü ki aç doğdum bir de. Dümdüz devam edelim.
Ben ara...
Of.
Ka kaçtım. Kaç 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 kaç.
Kaçtım kaçtım. Öyle bir oturttu ki tokadı.
İki kaç, iki üç falan bırakıyor.
Evet evet çok fena dövüyor kral.
Oo abi yeşil kart buldu.
Gel devam edelim buradan hemen. Şuradan. Aha burada bir kapı var. Merhabalar, kolay gelsin hocam. Aha. Güzel. Bir tane de siyah kart bulduk. Muhtemelen burada bir şey bulmuşlardır o zaman yine. Yok bulmamışlar. Tamam bunu da aldık. İki tane hem turuncu hem de siyah kartımız oldu. Valla bence yeterli seviyede kart bulduğumuzu düşünüyorum ama bakalım. Daha da var mı acaba? Burada kapı var.
Çıkar.
Alo.
Aha, aha geldi.
Gelin gelin. Şey diyeceğim. İki tane kart var bende. Bir tane turuncu bir
Aç.
Ben
tane siyah.
Aç bakayım.
Aa bende de green kart var. Denesene açmayı.
Tamam bakalım şurayı bir. Bu, bu olmadı. Turuncu da olmadı. Başka kart bulacağız ya biz. Şey var burada. Gelin gelin gelin. Şey yeni kart buldum bir tane daha. Bunu deneyeceğim. Yok bu da açmadı. Aha. Burada merdiven var.